Tavuklu Hobi kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tavuklarıma yeşillik ayarladım. Evden de bir 2-3 baş soğan doğrayacağım içine. Şöyle görüyorsunuz. Yorumlarda söylemişler yeşillikleri işte nasıl yeşillik veriyorsun, nasıl doğruyorsunuz falan diye gösterin, video çekin diye atın diye söylemişler. Ben de bunu sizle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz şöyle lahana yapraklarım var. Lahana yapraklarını şöyle güzelce kıyıyoruz eşimle birlikte. Evet sayın seyirciler, arkadaşlar. Şimdi bayram edecekler biraz sonra keratalar.
O an
Evet. Bir de soğan verelim. Doğal antibiyotik. Yesinler. İlaç vermekten iyidir. Bunları vallahi bayıla bayıla yiyorlar.
oradan bakıyorlar, göstersene. Kokuyu aldılar herhalde. Tarık oradan.
Evet arkadaşlar bakın şimdi görün görün. Bakın telin önüne sıralandılar arkadaşlar. Bizi gördüler. Anladılar. Telin önüne sıralandılar. Evet. Şimdi doğruyoruz güzelce ne? Oh. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle güzel bir salata gibi. Oh. Daha böyle video çektikçe sizlerle paylaşacağım. Yalnız işte arkadaşlar gerçekten işte tavuk deyip geçmeyin. Çok bir ilgi istiyorlar. Bakım istiyorlar. Bakımı ne kadar iyi yaparsanız temizlik olsun, işte beslenmeleri olsun. Her konuda evet bayağı bir ilgi istiyorlar. Ne kadar temiz, ne kadar güzel bakarsanız da o kadar randıman ve verim veriyorlar size. Aslında bunları böyle büyük büyük de atsam da yiyorlar da. Ben doğramayı tercih ediyorum. Daha rahat yesinler. Hemen öyle gelişi güzel kaba kaba hemen şöyle biraz ufaltıyoruz işte. Şöyle. Evet takipçilerimiz. Sizleri seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, bizi takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atın, beğeni yapın.
Eşinizle, dostunuzla paylaşın arkadaşlar. Bize biraz destek olun.
Evet.
Arkadaşlarınıza tavsiye edin.
Evet, şöyle soğan.
Soğanı çok seviyorlar arkadaşlar tavuklar. Bayılıyorlar soğana.
Soğanı, sarımsağı bizim şeylerimiz, tavuklarımız çok <laughs> seviyor.
Ben bu tavukları civcivken aldım arkadaşlar. Daha birkaç günlük yani aldığımda yavrulardı, büyüttüm. Mayıs'ın sonu gibi aldım.
Size onların da fotoğraflarını bulup
İşte şimdi biz Aralık'tayız. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. 7 aylıklarda.
size bulursak onların da resimlerini paylaşalım. Bebeklerdi bebek.
Bir de bir alıştılar, bir alıştılar. Bizim çocuklarımız gibi oldular. Evet, oh.
Yemek yapar gibi böyle onları doğruyoruz. Bazen kırmızı biber atıyorum, pul biber. Onları da
Evet, pul biber de arada bir atıyoruz da şimdi bunları atmayacağım. Bugün sabah da verdiydim biraz bir şeyler onların içinde vardı. Bugün de böyle yesinler.
onlara gerek yok. Bekliyorlar zaten <laughs> bizi.
Bazen işte ne bileyim evde yemek artıklarından ekmek doğrayıp veriyorum. Özellikle bayat ekmeğe çıldırıyorlar. Bayat ekmek verdiğiniz zaman böyle daha güzel oluyor. Yumurtlamaları falan da güzelleşiyor o zaman. Tabii her zaman da olmuyor. İşte evde hiçbir şey ziyan etmiyoruz yani.
Çünkü ekmek patates kabukları, meyve kabukları.
Hmm.
Alıştılar böyle şeylere. Aramıyorlar.
Bence yeterli o. Onu da doğrayacağım mı?
Şu ha doğrayayım artık, soydum bunu da.
Tamam.
3 baş aşağı yukarı 3 baş soğan doğruyorum.
Nüfus kalabalık olunca çok yiyorlar tabii.
25 kaçtan 30 tane değil mi?
Evet.
Biraz onları gösterdim.
Evet arkadaşlar. Şöyle bahçemizi de gösterelim. Arkadaşlar bahçemizde meyve ağaçlarımız mevcut. Şunlar kiraz ağacımız. Şöyle kiraz ağaçları bunlar. Arkadaşlar şu ağacım elma ağacı. Bu da kiraz. İşte büyük bir tane ihtiyar bir ceviz ağacımız var arkadaşlar. Şöyle koca ceviz. İşte dutumuz var, ayvamız var, eriğimiz var. Allah'a şükür. Bahçemizde gayet geniş bir alanda olduğu için yazın bahara doğru çapalayıp ektiğimiz yerler de oluyor. O yüzden zaten böyle tel örgüyle ayırdım arkadaşlar. Şimdi bu telin bu tarafını ekeceğim. Tel olmadığı zaman bütün ekinleri yiyecekler. O öyle olmuyor. Onlara ayrı bir yer yaptım, ayrı bir bölüm. Şöyle kümemizi de orada görüyorsunuz. Bakın kocaman bir kümesleri var.
Otel gibi içeri vallahi zaten sıcacık oluyor. Bir de yalıtımlı orası, soğuk da olmuyor orası.
Arkadaşlar gelin bakalım. Bakın.
Şimdi bakın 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 arkadaşlar, bakın şimdi bak. Şimdi doğradık bakın. Bakın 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 hepsi nasıl koşuyor. Bak bak bak. Evet.
Kızlar,
Şimdi içeri giriyoruz.
kızlar, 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 kızlar.
Evet.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Evet arkadaşlar. Yavaş leğene girdi ya heyecandan.
Efe.
Bak bak arkadaşlar, o han eşime saldırıyor horoz. Terlikle girdi ya.
Efe. Efe, sakın Efe.
Ye dök.
Efe sakın. Efe. Efe. Şöyle biraz da oraya. Tamam Efe.
Hı.
Horozumuzun ismi Efe'dir. Biraz <coughs> sevmiyor arkadaş.
Takıntısı var böyle terlikle biri girdiği zaman takıntısı var o terliklere karşı. Hı.
Afiyet olsun. Göster.
Hı. Bakın bakın arkadaşlar. Oh. Tamam, bugünkü beslenmeleri tamam. Oh, sulu sulu hop yuttu bak. Hop yutuyorlar. Hop aldı kaçtı. <laughs> Arkadaşlar işte böyle ne yapalım? Bunlarla vakit geçiriyoruz. Bunlarla ilgili videoları çekip atmaya çalışıyorum sizlere. Doğal bir köy hayatı yaşıyoruz. Ben kendim zaten daha önce çalışıyordum. Emekli oldum. Emekli olduktan sonra bu işlere heves sardım. Gayet de güzel bakıyorum arkadaşlar. Darısı yapmak isteyenlerin başına diyelim. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Paylaşın. Şöyle sizi şimdilik şöyle görüntülerle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun.